İnsanlık hayatındaki bütün maddi ilim, teknoloji ve manevi saadetin asal çarpanları tarihin en asil insanları olan peygamberlerdir. İşte sabrın timsali olan Eyyüb Aleyhisselam, sadakatin timsali olan Yusuf Aleyhisselam, fedakarlığın timsali olan Cercis Aleyhisselam ve dostluğun timsali olan İbrahim Aleyhisselam bunlardan sadece birkaçıdır. Ve son olarak bütün peygamberlerin güzelliklerini içine alan Hatemül Enbiya ve Fahri Alem Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bütün saadet esaslarını kendinde cemedip göstermiştir. Arkadaşlar, asilliğin en önemli asal çarpanı olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili çok zeki bilgin insanlardan ünlü hukuk kongresi başkanı, filozof ve profesör Shebol diyor ki, bütün insanlık Hazreti Muhammed'in insanlığıyla övünmelidir. Ve yine meşhur Bernard Shaw diyor ki, ben onu insanlığın kurtarıcısı olarak görüyorum. Demek oluyor ki asilliğin timsali olan peygamberler insanlığın vazgeçilmez asal çarpanlarıdır.